Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir konuyu çok fazla araştırıyorsun. Bir şey mi almak istiyorsun bilmiyorum ama ince ince araştırıyorsun. Sonunda da istediğin noktaya geliyorsun. Kalbini, yüreğini daraltan ne varsa artık umurumda bile değil diyorsun. Herkes işine baksın der gibi. Yani burada önünün açıldığı süreçler var. Senin hayatında böyle bir karanlık dönem, bir karamsar dönem olmuş. Sanki böyle onu gece gibi arkana alıyorsun, önüne güneş alıyorsun. Yani burada artık senin için aydınlık zaman dilimi gözüküyor. Çok büyük bir rahatlama olacak. Maddi, manevi böyle bir rahatlaman var ya. Her şey sanki böyle tek tek yoluna girmiş gibi. Evet, şimdi birine karşı susmak istiyorsun ama yine de duramıyorsun. Ağzım sussa gönlüm susmuyor. Söylemek zorundayım der gibisin. Yani burada kırılırsa kırılsın, ben onun için, ben onun iyiliği için söylüyorum gibi bir şeyler var. Sana birisi arayacak. Oo, bak neler oldu neler oldu anlatacak ama bu sevdiğin birisi böyle gündelik böyle karşılıklı konuşma yaptığın aileden birisi gibi, aile grubunuz mu var ne var bilmiyorum ama o şekilde. Ama alacağın bir haber bu konuda seni şok edecek. Şok olacaksın. Hadi canım dediğim bir şey olacak. Yani ben bu kadarını da beklemiyordum diyeceksin. Evet, önünde iki tane ayrı kalıcı yollarım var. İkisi de tertemiz. Artık hangisine karar verirsem bilemem. Yani burada kafanda böyle kurduğun bir şey var senin. Bak sen daha iyi biliyorsun şimdi. Ama ikisi de temiz. Onu mu yapsam, onu mu yapsam derken ikisi de rızklı, bereketli, yani temiz yollar. O şekilde söyleyebilirim sana. Evet, şimdi burada hanene birisi gelmiş. O gittikten sonra başını kaldıramamışsın. Bir nazar olmuş, anladın mı? Yani burada kafanı kaldıramamışsın. Belki de midene bile vurmuş diyebilirim sana. Yani bir nazar etkisi almışsın. Evini sirkeli sularla sil, kendini oku, aç, televizyondan dualar aç evine. Bu şekilde yani her şeyin tepetaklak gidebilir. Bir nazar etkisi almışsın çünkü. Evet, şimdi beklediğim bir ödeme var. Bu ödemeyi alacaksın. Sanki böyle yakın bir zamanda ama eline bir para geçecek ama bu parayı çok iyi değerlendiriyorsun. Bilmiyorum ama bana teker gözüktüğüne göre ya sizin bir araba gündeminiz var gibi. Yani bilmiyorum ama bu şekilde bir araba ile ilgili bir bereketli bir şeyler olacak. Yani belki hayalini kurduğun bir şey çabucak olacak. Bu şekilde söyleyebilirim sana.
Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Bir kadınla uzun uzun konuşuyorsun karşı karşıya. O da şişmiş, sen de şişmişsin. Yani burada konuşuyorsunuz ama kötü bir şey değil. Aile içinde sanki böyle konuşulan, önemli kararlar alınan, birbirinize destek olduğunuz bir konuşma olacak. Evet, şimdi ya bir kişi kapına geliyor ama böyle çekinerek geliyor. Yani o kapıyı bana açar mı açmaz mı diye. O kapıyı açıyorsun, öyle söyleyeyim sana. Yani o kendi yaptığından utansın. Ben şimdi kapıma gelen insanı kovamam diyorsun. Yani burada onun gibi bir şey. Evet, şimdi bakalım. Bak burada uzun boylu bir erkek var arkadaşım. Uzun boylu bir erkek sanki elinde bir ok senin kalbine saplamak için bekliyor. İnşallah bu yeni sevgi, yeni aşk ya da yeni bir evlilikle ilgili bir şeydir. Ama yok abla ya, o bıraktı gitti, benim kalbim ok sakladı, sapladı. Yani onunla ilgili bir haber de alabilirsin ama geçmişi geçmişte bırakmak gerekiyor. Sen bunu tabii ki daha iyi biliyorsun. Ama bunun gibi süreçler yaşayabilirsin bugünlerde. Bir koşuşturma var evinin içinde. Oradan oraya koşuşturup duruyorsun. Yine evimi düzenliyorsun, çocuklarla mı uğraşıyorsun bilmiyorum ama bir koşuşturma var. Evet, şimdi bir işiyle gücüyle ilgili de sanki bir yer varken ikinci bir yeri açmak istiyorsun. İkinci bir geliri istiyorsun. Ve burada gözümün çiçeği dediğim birisi var. Yani burada onu almışsın, ta başının üstüne oturtmuşsun. Yani benim o her şeyim diyorsun. Yani o olmazsa olmaz dediğin böyle birisini baş tacı etmişsin. Evet, maddi manevi böyle seni testere gibi ikiye bölmüş bir şey var. Hem maddi hem manevi bir zorlu dönem mi geçirdim, bir şey olmuş ama bu bayağı bir süre olmuş. Belki bir yıl, belki 2 yıl, belki bir ay, belki 2 ay, bilmiyorum. Yani burada kendimi toparlayamıyorum, kafamı toparlayamıyorum. Belki ilaç bile kullandın. Öyle bir şey yaşamışsın, yaşatmışlar sana. Öyle söyleyebilirim. Evet, bayraklı bir kapıyla bir işim var. Bu bayraklı kapıdan gelecek haberi bekliyorum. Çünkü o haber seni, haneni, her şeyi rahatlatacak. O haber gerçekten çok rahat ettirecek gibi. İki ayrı düşünce var. Arka arkaya vermişsiniz. İki ayrı düşünce, bak yan yanasınız, sırt sırtasınız. Ama fikirleriniz uyuşmuyor gibi. Ortak bir noktada, ortak bir alandan ayrılmıyorsunuz. Yani ama benim dediğim senin dediğin gibi böyle bir inatlaşma var. Bir inatlaşma, o şekilde söyleyeyim. Bir kişiye çok fazla üzülmüşsün. Hala da üzülüyorsun. O benim içimde yara geçmeyecek diyorsun. Yani hala üzülüyorsun. Bilmiyorum, oradaki o düşüncede kalmış gibisin ya.
Allah yardımcın olsun. Yani bilemiyorum, seni üzen birisi mi oldu, ne oldu? Yani burada nankörlük mü yaptı, hakkını mı yedi, o şekilde olabilir. Evet, şimdi burada bak bir kapının önündesin. Tam şurada bir kapının önünde duruyorsun. O kapının önünde bırakmıyorsun. O senin yuvan mıdır, hanen midir, işin midir bilmiyorum. Sen orada sabretmişsin ama öyle bir sabrının karşılığını alıyorsun ki kendin bile şaşırıyorsun. Birisine bir şey, bir konuşma oluyor ama bu aile büyüklerinden birisi. Sanki hani böyle bir şey için bir destek arıyor gibisin. Hani maddiyat da olabilir ama böyle maneviyatı olan bir destek arıyor gibisin. Daha önce bu desteği vermemişler ama şu anda o desteği alabilirsin. Yani maddi de olabilir, manevi de olabilir. Burada öyle bir destek alacağını söyleyebilirim sana. Evet, şimdi bakalım. Bir sürü çetrefilli işler olmuş ama sen bak burada kocaman bir ağaç var. Ağacın şurada bir dalı var ve üstüne çıkmışsın. Yani burada kuş bakışı, etrafa kuş bakışı bakıyorsun ama ben köklü şeyleri yaptım. Yani burada işinle, aşkınla, ailenle ilgili olabilir. Köklü şeyler yapmışsın ve şimdi dalına çıkıp keyfini süreceğin zaman zor dönemler geçmiş. Artık böyle keyifli, güzel, kocaman da bir ağaça, nasıl güzel, köklü şeyler olacak senin hayatında. Her verdiğin emeğin karşılığını bin misli geri alacaksın. Yani burada sen çok hayır dua alan bir insansın. Yani burada çok hayır dua alan bir insansın. İnşallah bu senin isteklerinde de kolaylıkla o yollarını açar bu dualar. Herkese bir iyiliğin dokunmuş, herkese bir iyilik yapmışsın. Abla ben nankör olsun, sen duanı almışsın. Nankörler de kendileri düşünsün sevgili arkadaşım. Evet, burada bak kısmet, iki tane ayrı kısmetin duruyor. Kuş gibi havada duruyor. Yakında bu senin hanene inecek. Haber mi, para mı hiç bilemem. Burada da bir balık kuyruğu çıkmış, bir şans elde ediyorsun sen. Bir şey, bir konuyla ilgili, bir şeyle ilgili öyle bir şans elde ediyorsun ki inanılmaz seni havalara uçuracak böyle. O kadar sevineceksin. Evet sevgili dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.